<laughs> Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın? Altı masçı. <laughs> Hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi? B. Be. belediye başkanınızdan memnun musunuz? Memnunuz. Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor? Bir bakar Afiyet mısınız? Bir bakar abi. mısınız? Siz şimdi alkol alıyorsunuz. Eve gideceksiniz. Evet. Araç kullanabilir misiniz? Kullanırım. Ne var kardeşim? Ne Na şurası? 20 kilometre. Nasıl olacak bu iş? Yani yakalandığınız zaman alkolleri içeri al. sayılmaz ki. Niye? bak bak burada gösteriyor. Ne gösteriyor orada? 18 yaşlı ben 30 yaşındayım. Tamam. Hamile değilim. Tamam. E arabam benim kartal. Bu binek araba. Şimdi olmaz ki. Nasıl olur abicim? Senin araban kartal. E tabi. Burada ha. Bak binek araba kullananlar içemez diyor. Yani? Yani ben kartal benim araba. Ben içemiyorum. <laughs> Gidebilirsiniz yani. Giderim de tabi. Kamyoncular da gidebilir bu arada. Niye? E, kamyon yok burada bak var mı? Yok. E aynen. Evet Süslü abi Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Nereden geldiniz e, hacca? Ee, Ankara'dan geldik. Neresinden? Uzman Turizm'de geldik. geldiniz. memnun kaldınız Olur, inşallah. Memnun kaldık. Allah razı, Allah razı olsun. İyi günler. Ee, Peki hala e, şey mi, şeytan taşlamaya bugün e, gideceksiniz. Dün evet. gittiniz, nasıl buldunuz orayı? Vallahi şeytan yeri, e, bir apartman yapmışlar şeytana. E, rahat yeri, rahattır. E, evet. Bir şeytan burada gider mi, gitmez harikaya. Gitmez. Şeytan yeri bir dağ olacak ki taş atacaklar. Yani yeri tamam. rahat, bir dağ seri yerdedir. Klimalar da çalışıyor. Evet. Eşekten burada gidemez. Gidemez. O zaman bizim o tarafa doğru da gelemez mi diyor? Gelemez. yeri rahattır. Hiç gelebilir bir de, mi? Bir de duydum ki sen çocukların yerine de atmışsın herhalde şeytana taşını sattın. Nasıl? Çocukların yerine de şeytana taşını atattın. Ben çocukları yerine de dedim inşallah kalplerini ıslah etsin dedim. O şeytana taş. Ama sen de güzelmişsin ha. Ben mi? Güzelsin ama bakımsızsın. Valla boyamaya sürsen üzerine güzel dönüyorsun. Yok kızımı istemiyor. Ben bu, biz öyle şey mi şey, tarihçi, sakın. Aa. Makyaj yaptın mı kaçınmaya kalk. Şimdikten kaçınmaya kalk yine falan. Ay. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ay. Ablacığım. Günah mı? Sus, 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 Suslanmaya gerek yok. Dudaklar zaten zaten kırmızı. <laughs> Çok kırmızı. Baksana dudaklar evet, gerçekten. Evet. Allah'a sınıfın onu. Evet. Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak, şey sürüyor. Ama kaşlarını alsan gözlerim. Kaşlarımı erken... aldı ya Özlem abla. Ha. Kaşlarım alındı saf. Bak sen baksana. kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıkkarım alındı. Aa. Al. Ab... fark etmiyor, gözlerimi mi görmüyor? Yok, gözümde gözlük var ya belki ondan görmüyordum. Çıkart bakayım. Aa gerçekten <gülüyor> alın. <gülüyor> Allah seni gerçekten alınmış kız. <laughs> Gözlükler var da ondan görmüyorum. Selamun aleyküm Fehmi abi ne yapıyorsunuz? Aleyküm selam abi. Abi Tedaş'ın sayacı okuma bedeli çok fazla geliyor. Ben de hocama okutturuyorum sayacı böyle daha hesaplı. Allah kabul etsin abi. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Sağ ol Allah. <laughs> Husul gitti olmuşlar. <laughs> Şurada bir sıfır çiziyor. <laughs> Kapa şunu lan. <laughs> dayvono, dayvono, dayvono. Dayvono, dayvono. Dayvono, dayvono han baba biz de değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz. Ülkenin geldiği son durum bu. Gerçekten bize başka bir söz kalmadı. Etinden korkanın kemiğini severim. Ya her yerden var. Abi bir de post makinesi yollarsan eyvallah iyi akşamlar. Bir tane telefonu verir misin ya? Benim paketim bitti. Vereyim. WhatsApp'a gir, sohbetleri temizleyin değil, arşiv asla değil, tüm sohbetleri silin, iCloud'u kapat, Instagram'a gir, son arananları sil, DM kutunu temizle, hala çıkanları varsa üstüne basılı tut, gizle de, çift faktörlü kimlik doğrulamayı aç, Etiketlendiğim ve kaydedilen fotoğrafları kaldır, nelerde başka belirleri geri al, yonca, myspace, zuka, siber alanı ve facebook'u kaldır, Snapchat ismini değiştir. Ay mesajda market ve tanıtım mesajlarını bırak. Ekran ışığını kız. Rahatsız etme modundan çık. Ailenin ismini Serkan yap. Fotoğraflara gir. Son silinenleri sil. Son silinenlerin sildiğine de emin ol. Tamam bu kadar. Al <laughs> ya. Selam bebek ngo ben kelebek gibi gibi söyler ne gerek kızı gören diyor bir foto çekilir Hastası olanlar tedavi edilecek olmadı yapamadım sevemedim özledim senin de sen Merhaba Yılmaz Bey sizi tanıyabilir miyiz Merhaba ben Yılmaz kardeş 46 yaşındayım Zonguldaklıyım apartman görevlisiyim 24 yıldır bu işi yapıyorum boş vakitlerimde hobi olarak El işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de din takıp oynamak boş zamanlarımda. Herkes gönder. Gelin, gelin. kon payımca. Herkes gönderin. Herkes almakta kavuşur. Herkes alır. Herkes alır bana. Sen bana bir adım at ben sana freni patlamış kamyon gibi gelmesem namerdim cici kız. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? oldu? Balın oldu. <gülüyor> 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 Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşer. Hiçbir şey, hiçbir şey. Almanya'yı böyle tehdit edebilir mi Trump? Gider, her tarafı diyor da kimse sikine takmıyor. Hiç kimse. Peki Almanya'nın ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki Almanya, Almanya'nın ekonomisi yok zaten? Nasıl? Ne, hiçbir şey yok. Para Almanya yok. Almanya'nın yok mu? Yok, çöpler yığılı, kimse toplamıyor, parası yok. Gariban ülke diyor. Ha, gariban ülke. Adamın ona yakın araba fabrikası var, sanayi Mec var. Hiç, Türk'ün hepsi. Neredesin Oğuzdaki Türkiye? Türklerin. BMW kimin? Kimin? Türk'ün. Mercedes? Türk'ün eline Oberg. geçti hepsi. Hepsi bizim mi? Türk yani dünyayı fethedeceğiz. Tabii, Hadi inşallah." Tabii. Tabii, tabii. Ben de Mercedes işçisiyim." İşçi olunca orayı almış mı oluyor?" Hayır, sahipleri Türk. Mercedes, BMW, hepsi Türk." Kuşatmışız her yeri." Bazen evet. Amerika'nın yarısı Türk, Müslüman. Orası. Tabii Müslüman. Amerika niye götünden korkuyor ki? Oradaki Müslüman ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa niye, ne yapar Amerika'ya? Yok gider. Amerika'nın ya, yarıdan çoğu fazlası Türk." Bunu dizayn eden mühendisliğe iş ben. Elim yandı ya bir çaydanlığı ateşe koydun. Sapını tutamıyorsun. Bu sap niye var? Elin yanmasın diye var değil mi? Evet haklısın. Bunu niye kaplama yapmamışlar böyle bir kayla falan? Nerede, Markayı ben. söylemeyelim de. Türk, Türk, Türk. sonuçta yabancı marka değil. Ayıp olur. Ama dikkat etsinler yani. Kaşık üretiyorlar, kaşık içinde kayboluyor. <laughs> Yani bunlar bardağın boyunu ölçmeden mi kaşıyor Hayır seri canım, hay bardağı boyutu için o. o çay bardağı mı? O zaman bu, bu tip bardaklar için de küçük böyle kaşık üresinler. Hayır, <laughs> onlar için tık daha tatlı kaşığı var. Olur. Hayır, ben öyle büyük tat böyle istemiyorum. Şöyle küçük istiyorum ama boyu uzun olacak. Niye bundan karıştırayım kocaman kaşıkla? Peki. <laughs> Haklıyım ama ya. Kaşığı olurken elim yanıyor bu. I'ma go get